Ziggs ve sonsuz adanmışlık da elimizde aynen kalsın dostlar. Ve aynen pas geç.
Hadi işe koyulalım.
Hmm. Hasarını çıkarttı.
Aynen devam.
Devam. Diğer tur arkadaşlar Kaya Ayısı Çoban'la oynayacağım. Gel.
Çakıl keklerim ve mıcır meyvelerim.
Bu karakter bir dost birim çağırdığımızda en yüksek gerime sahip yer kartını bir tur ilerletiyor arkadaşlar. Bu da bizim bayağı bir işimize geliyor. Bol bol yer kartımız olacak çünkü. Şimdi mesela bak bir e, Kaya Ayısı Çoban'ı daha oynayacağım. Bu kartı unutmuşum bu arada. Ha, böyle yaparsa okey, takası sokabilirim.
Onlar benim arkadaşım.
Yani buff verir vermez kendi bileceği iş. Ama bu tur onu oynamak yerine bir Kaya Ayısı Çobanı daha, ardından Ziggs oynuyor olacağım.
Hadi millet.
Ziggs'in level atlaması için zaten dört taneye gerek var.
Uykucu Tosbik.
Ha, ikiye düştü bile ikisi birden.
Her sihir tehlike.
Pas geç.
Büyücüler de öyle.
Yerde keşke büyümüz olsaymış ama bu yok olduğu zaman huysuz kaya ayısı getiriyor. Güzel. Öncelikle kaya kızaklısı gelsin.
Manzaraya bak ya.
Keşke Ziggs oynasaymışım. <laughs>
Güneş var. Çok yavaşsın aptal.
Ee, nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Bence Ziggs gelsin.
Sen yapmalıları çıkarma vakti.
Sonuçta bir hasar veriyor Ziggs saldırırken. Ardından
Bakın şimdi.
all-in saldıralım ama kesemeyeceği bir şeyle. Ya da bununla. Saldıralım. beşe beşlerin karşısına koyacaktır. on beş hasar alabilecek misin kankim? Hiçbir ünitesini vermemeyi kabul etti. Karşılığında da öyle bir hasar alacak. Peki. Ve benim elimde bir Ziggs daha var.
Suçlu görünüyorsun.
Bana göre hava hoş kankim. Aa, teke tek çatışma. Hmm. Yine de bu on hasar aldığını değiştirmiyor.
Yarın döneceğim. Elveda Tosbik dostlar.
üçe dört. Şimdi son adanmışlık gelsin. Cephanelik örneği. Bu direkt bizim win condition'ımız olacak arkadaşlar. Hiçbir şeyle yenemezsek örneğiyle gene yeneriz. İki tane sonsuz adanmışlık oynayacağım bu tur. Gel agam. Diğer tur open attack yaptığımda ne halt yiyecek çok merak ediyorum. Bu tur senin bir şey oynaman gerek. altı manalık bir şey oynasam bile bir şey değişmeyecek. Ölümsüz yapabilmesi için bile sekiz manaya ihtiyacı var. O yüzden bir sonsuz adanmışlık daha gelsin. Ve turu aynen bitir.
Ardından bununla çekiyor olacağım. Ölüp ölmemesi umurumda değil. Doğrudan Nexus hata yapıyoruz. on üç hasar. Hızlı bir büyüsü yok bu destede vurabileceği. Teke tek çatışmayla da alamaz arkadaşlar. O yüzden biz kazandık diye düşünüyorum. Ha, elinde tutukla falan vardır. Bir şey vardır, onu bilemem. iki bir birden. Acaba ne ola? Aa, düzenli saldırı üzerine gizemli atış. Bak sen. Vallaha bak sen. sekiz. Ama kanki unuttuğum bir şey var. Şimdi bu ölünce Ziggs'im level atlayacak. Şimdi bunu oynamasını bekliyor olacağım. İnşallah bunu atar. Ziggs artı bu oyunu bitirmiştir.
Işığın gücü.
Ziggs gelsin.
Bak ne getirdim. Sihir mayın.
Ardından hadi bu gelsin.
Ben de görecek iyi bir şey var sanmıştım.
Rakibin Nexus'una bir mi vuruyor? Aa yok. Vurması için level atlaması gerekiyor değil mi? Yerde hayvan gibi ünitem var kanka. Ki bu da bir hurda bomba çağıracak. Turu bitir. Ernie dört tane de özellik kazandı. Yerde ağzına kadar dolu. Ki üstüne bağışlayıcım falan da var. İki turda kendini öne geçirmen gerek kanka. Sonuçlandır. Ben bu arada takasa seve seve sokarım. Ama sorum şu ki bunu sen yapabilir misin? Hı hı, hı hı. Sonuçlandır. İlk üç hasarı ben okeyim. Ardından bombayı sal gelsin ve buna hasarımızı verelim. Bir yer kartımız daha olsun.
Baş üstüne.
Ve burada beşe beşi aynen karşısına koy.
Haydos.
Ve pas geç.
Adalet yerini bulacak.
Burada bunun yerine Ernie'yi artık oynamam gerek. Ne verdi? Büyük halkanın ilk saldırıya korkunç. Sonuçlandır. Şimdi kanka benim sana kötü bir haberim var. Öncelikle Ziggs kardeşim böyle saldırıyor ve ardından bu, ardından bu, ardından bu, ardından bu. Hatta, hatta şöyle olmalı ki rahatlıkla kazanabilelim. Değil mi?
Bu kardeşime artı iki artı bir ver. Ardından buna aban ver ve bu şekilde saldır. on bire sekiz. Üstelik bir de büyük kalkanı var. Ve sen bu maçı nasıl kazanacaksın? İnan ben de merak ediyorum. Bu kendi başına bu oyunu bitirecek zaten. Bariyer verdin.
Çeliğini, Demasya sihrini dene.
Aban yine de üstünü geçiriyor kanka. Yani senin bayağı bir şey vermen gerekecek. Ama gördüğün üzere ki Ziggs zaten senin Nexus'una iki hasar vurup oyunu bana kazandıracak. Okey. Sıradaki maça geçelim dostlar. Karşımızda şimdi pusu destesi var arkadaşlar. Vallahi Allah var. Bu işte zor bir matchup. Dalgalı... Hmm. Sanırım eli aynen böyle bırakacağım. Yer kartları çünkü bana bu oyunu kazandıracak. İyi, her tur oynayabileceğim bir yer kartım var. Bir de Ziggs'im de var. Kadim hazırlık gelsin. Bana yer verecek çünkü. Ve buradan atlayı tercih ediyor olacağım. Çünkü üç kart da çok da iyi değil. bire iki. Vay. Muhafaza hane tatlı olabilir. Tur üçte Ziggs oynamak da isteyebilirim. İyi, böyle saldırıyor olması güzel. Düşük manalı oynayacak bir şey yok demektir bu. Pas geç ve muhafaza haneye oyna. İyi, bağışlayıcı da güzel. Ve turu aynen bitir. Direkt Ziggs'i oynamayacağım arkadaşlar. Burada toprak bozumunu oynayacağım ki Ziggs'im direkt level atlasın. Ve sadece bununla saldırıyorum. Bloğa çıkabileceğini çok düşünmüyorum çünkü. İyi lan. Bloğa çıktı. Oy, kapan çene sürüsü. Vay. Devam. Ve pas geç. Şimdi üç oldu. Bunu oynayınca arkadaşlar rakip bir yere mutlaka bir şey oynayacak ve benim Ziggs'im level atlayacak. Okey, sonuçlandır. Ziggs gelsin.
İçten yanmalıları çıkarma vakti.
Aslında yapmasak da olurmuş. Neyse. Şimdi benim Ziggs'im her şekilde level atladı. iki iki vuracak değil mi? dörde beş. Bunları falan çeker hallederiz. Buluş kimyager gelsin.
Patlama büyük patlama ayrımı yok.
Oo, bu işte hoş olmadı. Rakibin Pyke'ının üç canı var. Nasıl kesebileceğimizi düşünüyorum. Antik kum saati bana bunu sağlıyor. Bir adet kaya ayısı çobanı oynasam.
Ben varken kuyruğuna kimse dokunamaz.
Bağışlayıcıya bir tık güveniyorum. Güveniyorum ama güvenmiyorum. Antik kum saatini bir tık belki. Bunu neden oynadığını anlamış değilim. dörde iki gelsin. Ve kilitle. iki manaya destenin en başına gönderiyor olabilir. Gayet tatlı. Rek'Sai'yi rastgele desteğe gidecek kanka. Aa ben şeyle koruyamıyorum değil mi? Bununla koruyamıyorum. Tamam, pas geç. İnşallah bunu yani Pyke, Pyke'la çeker Ziggs'i de. Gözü kara göçebe ama o kadar tatlı gelecek ki. Hı hı. Çek Ziggs'i de bununla. Güzel. Bunu da bunun karşısına koy.
Neye yarıyor biliyor musun?
Ve antik kum saatini buna bir atmayı dene. Mutlaka bununla buna vurabilecek bir şey vardır. Ben öyle düşünüyorum. Aha yokmuş. Güzel. Pyke'ı vuramamış oldu arkadaşlar.
Kadira.
Bu da bizim için çok tatlı bir durum haline geldi bence. Ve ben burada yine Kaya Ayız Çoban'ı oynayacağım.
Uyanık uykucu Totik.
Diğer tur rakibin Nexus'una bayağı bir saldıracağım çünkü arkadaşlar. Ay, burada mana bekleteceğim. Çünkü bağışlayıcıyı oynamak istiyorum. Okey, pas geç. Şimdi ünite saydığı için
Eller arttıkça işler hızlanır.
takır takır rakibin Nexus'una sıktık gibi bir şey oldu. Ve ardından gözü kara göçebeyi oynayıp bunu yok ettiğim için arkadaşlar onu da o gerçekleştirecek.
Bugün var ya zımbır gibiyim.
Bu şekilde de vurmuş olacağız. Bu kadar. All-in saldırınca rakibin ne yapacağını ben merak ediyorum. Ve bir de benim abanım olduğu için, olacağı için tatlı olacak. Eline iki kart birden oluşturdu. İyi yaptı, hoş yaptı. iki iki dört manaya benim ihtiyacım var. Okey, sonuçlandır. Şimdi
Bir şey gördüm galiba.
burada all-in saldırıyor olacağım. Kilitle. Hı hı. Şimdi iki manaya bu rakip oyunu bitiremez ya arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Bu kardeşime artı iki vererek Pyke elinden alabilirim. Ama artı iki ya artı dört verirsem totalde dört dört dokuz olur. Ama artı iki buna verirsem riske atmaya gerek var mı? Yok.
Ardından tam olarak böyle yaparsam on iki hasar çıkartmış oluyoruz ve bu oyun burada bitiyor. Pyke'ı da level atlamıyor. iki manalık bir şey varsa ve bu oyunu çevirirse diyeceğim ki kardeşim helal olsun. Ama elini bayağı boşalttığımız için sanmıyorum ve biz kazandık arkadaşlar rahat bir şekilde. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.